Hepinize merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün pekmez yapacağız. Bunun için öncelikle dutları sirkelememiz gerekiyor. Dutların altına büyük brandalar serdik. Şimdi dutları sirkeleyip diğer aşamaları da sizin için çekeceğiz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz şimdiden teşekkür ederim. Evet, şimdi dutlarımızı yıkadık ve kaynattık. Şöyle iyice kaynadıktan sonra hemen süzeceğiz ve güneşe koyacağız. Evet, süzdük ve güneşe koyduk. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.